Çalış bakalım köylü güzeli. Çalış. Daha yapacağın çok iş var. Senin kül kedisi inatçı çıktı. Pes edeceğe benzemiyor. Dosyaların arasına gömülmüş, verdiğin angaryaları bitirmeye çalışıyor. Acınacak halde. Zavallı.
Beter olsun. Daha hiçbir şey görmedi Buse'cim. Ona öyle bir sürpriz hazırlıyorum ki Tarık'ı tanıdığı güne pişman olacak.
Yine ne tilkiler dolaşıyor kafanda.
Görürsün. Sıla'cığım. Ha tatlım, bir odama gelebilir misin?
Buyurun Meltem Hanım.
Aa, gel Sıla'cığım gel. Sıla'cığım ben bir konuda senden yardım isteyecektim.
Tabii buyurun.
Yarın Tarık'ın doğum günü. Benim evde ona sürpriz bir parti yapmayı düşünüyorum. Ama tek başıma yetişemiyorum. Bana yardım etmek ister misin diye soracaktım.
Ben mi?
Evet. Yaparsın değil mi?
Bilemedim ki.
Tatlım bak seni anlıyorum. Sonuçta bu işten bağımsız, kişisel bir istek. Yani yapmak istemezsen anlarım. Seni zorlayamam.
Yok, yardım ederim.
Güzel. Biliyor musun yardım edeceğinden emindim zaten. Sonuçta Tarık sana bir sürü iyilik yaptı tatlım. Bu senin teşekkür etmen için mükemmel bir fırsat. Çok güzel bir parti olacak.